Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yemekte ne var?
Hmm, köfte, fırında patates. Bir de ekmek. Ekmeğimi yemiyorum.
Neden yemiyorsun ekmeğini?
Bakın arkadaşlar, annem bugün aldı. Şey yılbaşı gelmedi ama yılbaşı için aldı.
Az kaldı değil mi yılbaşına?
Evet. Arkadaşlar siz de bu bardaktan istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Yorumlara bakacağız. İsteyenleri şey em, neydi anne? Böyle bakıyorduk gidiyorduk ya. Navigasyon açın, atın. Biz, biz sizi alıp getiririz isterseniz. Arkadaşlar hadi şimdi başlayalım.
Bitti mi yemeğin?
İki tane kaldı.
Aferin, az kalmış.
Çay açıyor musun?
Evet.
Işık niye gözükmüyor?
Işıksız çekeyim dedim.
Tamam.
O zaman sana afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Daha sohbet edecektik.
Hı, edelim peki. Yemek yiyorsun ya, rahatsız etmeyeyim dedim.
Yok et, etmiyorsun. Zaten iki tane kaldı.
Çorba güzel miydi?
Güzel dedim. Video bitsin şey yapacağım. İçeceğim yine.
<laughs>
Anne ne yapayım, doymadım.
Doymadın mı?
<laughs> Doymadım.
Tamam, bir daha çorba iç. Patates var yine.
Dişim acıdı.
İstersen çatalla böyle bölüp ye. Isırma. Yumuşak patates aslında.
Şey yani dişim salınıyor ya şu.
Hmm, oraya aa, çatal mı geldi? Dikkat et.
Tamam. Hadi başlayalım. Ne?
Ben çekiyorum seni.
Tamam sen sohbet et benimle.
Ediyoruz zaten şu an.
Öyle değil yani, neler yapıyorsun de.
İşte yemek yiyorsun.
Evet yani okuldaki şeyleri soran
Hmm, okulda neler yaptın bugün?
hmm, onları boş ver, söylüyorum zaten hep. Evde neler yapıyorsun de.
Evde neler yapıyorsun?
Şimdi okuldan geldim arkadaşlar. Şey çam ağacımı kurdum, kurdum göstersene.
Gösterelim.
Arkadaşlar şey yılbaşı gelmedi ama ben annemi ısrar ettirdim. Arkadaşlar annem pijama aldı bana şey neydi o?
Kurabiye adam.
Kurabiye adam pijama aldı.
Yıkayalım, ütüleyelim, giyersin.
Hı? Tamam.
Okulda yılbaşıyla ilgili hiçbir hazırlık yapıyor musunuz?
Yapmıyoruz.
Daha erken ya, o yüzden yaparsınız.
<laughs> Şöyle.
Kıvrılmış.
Çok geldi, yiyemeyeceğim.
Ee, doymadım demiştin.
Kandırdım. Ama yiyeceğim. Yoğurt çorbasını sevdim.
Onun içinde ne var, su mu?
Hayır.
Ne var?
Açtı.
Hmm, neli?
Hmm, şeftali mi ne? Yok, karpuzlu.
Karpuzlu mu?
Hı-hı.
İyi bakalım.
Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda sizi bekliyorum yorumlara. Görüşürüz.